Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dayımc çekiyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Soracaksınız. Bugün işte oynayacağız ya. Hemen adam asmaca. Hiçbir şey bilemedik. Adam öldü. Adam öldü. Evet, çok güzel. Neyse. Arkadaşlar dur, şu oyunun sesini kısalım. Tamam, 19 yeter. Arkadaşlar bugün paramızı yükselteceğiz ya. Paramızı yükseltmek dediğim yani nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim yani? Bilemiyorum. Bilmiyorum. İşte onlar büyüsün o öyle. Arkadaşlar Dayımc güzel bir server, güzel bir sunucu. Ben beğeniyorum. Ben bu sunucuyu hatta server'ı bir bayağı bir oldu şey. Bir yıl olmuştur ya. 1,5 yıl, 2 yıl olmuştur. Yani sunucu ne zaman açıldı? Yani sunucu açıldığından beri oynuyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Dur. O zaman adam 5 spawner kasa anahtarı aldı ya. Bir kazan kaybet kasa anahtarı aldı. Bir tane daha aldı. Oha. Oha diyelim. Oha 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 oha. Çüş yu. Oo. Oo. Şöyle yazalım. Yani abarttı. Biraz çok abarttı. Ne? Cadı, demir golem, zombi, koyun. Abi adam zengin oldu be. Ana adam. Dur. İsteyelim. Bana bir tane ver. Bir tanesinden. Şey? Şans serveti kazan kaybet kasasından şanssızlık kazandı. Evet, şu odunları satalım. Arkadaşlar niye odunları satıyor diyorsunuz? Bak 642 para. Çok iyi para. Harbiden çok iyi para. Arkadaşlar siz de gelebilirsiniz arkadaşlar sunucuya. Bakın şurada sağ yazıyor arkadaşlar. Şurada. Bakın şurada yazıyor arkadaşlar. Şurada işte. Arkadaşlar yani siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Böyle de yani. Arkadaşlar şöyle size Dayımcı'yı tanıtayım. Arkadaşlar böyle ah var. Ah böyle satıyorlar. Ah. Ah yazıyorsun. Ah böyle. Sonra arkadaşlar market var. Böyle kredi mağazası, ihale, minyon, tamir, çiftçi, ada, emek, köylü, şanslı, uçuş süresi marketi, market, bloklar böyle var. Şöyle göstereyim. <clears throat> Şöyle göstereyim yani arkadaşlar. Madenlere gelelim. Arkadaşlar böyle. Böyle yani siz Dayımcı'ya gelirsiniz, bakarsınız arkadaşlar. Böyle.
Arkadaşlar gelin. Dayımc güzel bir sunucu. Böyle var yani. Böyle. Böyle deklarasyon. Yani güzel bir sunucu. Ben beğeniyorum. Güzel. Gayet güzel. KKTC bayrağı. Aynen bu. Hedef. Manyetit. Neyse arkadaşlar, burada farmım var. Bu benim yan hesabım. Bu benim yan hesabım. Ve kaç olmuş? 6. İyiymiş lan. Neyse. Burada minyonum var. Minyon. Buna her gün, her gün dediğim her gün değil de minyonun canı sıfırsa geliyorum, minyonu iyileştir diyorum. 200 200 para gidiyor yaklaşık. Ve şey var. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Verimli. Verimli çalışıyor. İsterseniz kendiniz de katabilirsiniz. Şöyle. Böyle. Mesela arkadaşlar kırdım gibi envanterime geliyor mesela. Anladın mı? Böyle. Attım. Atamadım. Olsun. Şöyle koyayım. Arkadaşlar burada yine aynı taş farmım var. Böyle. İster burada, ister burada kırabilirim, ister orada. Arkadaşlar bunu arkadaşım yaptı. Böyle odunlarım. Şunlar böyle bayağı bir büyüsün de bu şeyler var. Bunları hemen alalım. <clears throat> Arkadaşlar bir de bunları satacağım. İyi seyredin. Kaç para? Bunlar büyüdü mü? Bunlar büyük mü? Büyük değil mi? Anlamadım ben. Neyse alalım biz yine de. Normal olmaz. Bir şey olmaz. Abi bunun kırması kolay. Ekmesi zor. Hele baya büyük olunca ekmesi hem de baya çok zor oluyor. Oo, daha çok var. Baksana şunlara. Çok bir sürü var. Biraz daha ekelim. Yeter bu kadar ya. Yok yok, yeter yeter yeter. Arkadaşlar sunucu daha yeni, bu arada yeni açıldı. Sunucu bir bakım vardı. O yüzden daha yeni açıldı. Yani öyle ya. Kasılıyoruz işte biz de. Böyle böyle yapınca baktım gidiyor. Şöyle. Dur şöyle. Nasıl yap dur. Oğlum beynim gitti lan. Geri kalanı da havuç bir şey ekleriz.
Şu an gerek anında buğday ekeriz artık. Havuç verimli gibi. Patates daha verimli ama. Şimdi buğday ekiyoruz. Tohum işte. Tamam, şimdi bunların hepsinin büyümesini bekleyeceğiz. Şimdi gelelim sat. Arkadaşlar bu tohumları da satıyorum. İyi para. Bu buğdayı da satmıyorum. Yemek için. O yüzden. Bakayım. Bakın bak bunları sattım ya. Bak kaç para? 330. Gayet iyi. 13.000 lira paramız oldu. Çok iyi. Oğlum bunu satarsak dur. Mesela diyelim bir tanesini sattık. 3 lira. 4 lira diyelim. 3 lira 4 lira. Çok iyiymiş lan. Şöyle koyalım. Eğer varsa çoğuluyor. Şuraya koyalım. İki siteni satayım. Dur. Şunu ekmek yapayım. Şöyle ekmek yapayım. Hatta tam bir stek olsun. Şöyle. Tamam. Şimdi gerek anında satacağım. Bunu satayım. Gerek yok. Şimdi buradan satacakları söyleyeyim size. Buna gerek bilmem. Abi satmayayım ya. Satmayayım, lazım olur. Lazım olur. Şunları satayım. Tamam. At, bakın 490 lira. Çok iyi. Bu ne? Adı reklam. Ben bilmem. Neyse şunu şuraya koyalım. Şöyle. Dursun. Arkadaşlar Dayımc bu kadardı arkadaşlar. Hatta size şöyle göstereyim. Spawn'ı göstereyim. Evet arkadaşlar spawn böyle. Bakın ne diyor? Kırık taş jeneratörü böyle. Yani böyle diyor, anlatıyor. Ve nedir de kırık taş jeneratörü bilmem ne. Böyle diyor. Nedir da. Bakın kızıl taşsız otopiston ama ben bunu denedim olmuyor. Bilmem neden olmuyor. Bak arkadaşlar burada şey var. Kasa. Bora arkadaşlar burada saati olunca envoy oluyor. Envoy oluyor. Envoy. Burada neden gözükmüyor ki ben de bilmem. Dur şöyle göstereyim. Ha, elmas kasası. Water kasası. Elmas kasası bu. Girdap varmış. Oo. Çok iyi. Çok iyi.
İyi ya. İyiymiş. Bu da kazan kaybet kasası. Bu spawner kasası arkadaşlar. Arkadaşlar normalde gözüküyor da benle bir bug oldu arada öyle bir şey. Arkadaşlar şuraya bakın. Keskinlik 7. Verimlilik 7. Güç 7. P6. P6 neden set var yani. Size şöyle size yani söyleyeyim yani. Bu neydi? Bu VIP kasası arkadaşlar. Bu da event kasası. Ara sıra event oluyor arkadaşlar. Event. Aa, şurada şey var. Şans tüccar, antik, demir, çiftçi. Ne o? Avcı, kimyacı, değil mi? Yok, simyacı, dönüştürücü. Arkadaşlar burada warp metin var. Şöyle altta size göstereyim. <clears throat> Ben ne yaptım? Ha. Warp, bak, arena var, balık var, buğday, kasa, kasalar, köy takası, metin, zararlı mob. Arkadaşlar eğer oyuna yeni başladıysanız warp zararlı mob yazarak oradan para kasabilirsiniz. Buradan warp metin var arkadaşlar. Metin taşı. Yani burada eğer birinci olursanız size şöyle söyleyeyim. Bundan veriyor. Ulu coin. Bir tane veriyor ama bir tane. Ben bunu biriktirdim. Ve arkadaşlar böyle zenginim yani. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.